Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük Net Haber nokta com.
Şimdi e, biliyorsunuz olimpiyat hazırlanıyoruz. E, bir on beş Mayıs tarihlerinde Brezilya'da yapılacak olan Deaflympics hazırlanıyoruz. E, bunun üzerine hem erkeklerde hem bayanlarda Türkiye şampiyonları oluyor. Hem de olimpiyat seçmesi yapıyoruz. Şimdi tabii ki erkekler olimpiyat şampiyonu dört yıl evvel. Şimdi biz yine oraya olimpiyat şampiyonu olarak gidiyoruz. Bir lider olarak. Kadınlarımız da bu sene İtalya'da Terme'de yapılan dünya şampiyonasında dünya şampiyonu oldu. Tabii ki çok büyük bir derece dünya şampiyonu oldu. Tabii ki biz oraya çok iddialı gidiyoruz Brezilya'ya. İnşallah ikimizin de hedefi önce ilk üçe girmek. Hedefimiz tabii ki şampiyonluk. Kesinlikle şampiyonluk. Başka bir şey düşünmüyoruz. İnşallah sakatsız, e, sağlıkla önce diyelim herkesi önce oraya götürüp önce getirmek lazım. Bunların hepsi bizim çocuklarımız. İnşallah hedefimiz de Türk bayrağını orada bayrağımızı dalgalandırmak. Bütün hedef o. Bu sene de işte bir hazırlık devresindeyiz. İnşallah her şey iyi olur. Güzel bir şekilde hazırlanıp Brezilya'ya gideriz. Oradan da güzel sonuçlarla ülkemize döneriz diye düşünüyorum.
Olimpiyatlarda hedefimiz şampiyonluk. İnşallah biz birinci olacağımıza takım halinde hocalarımızla inanıyoruz. Arkadaşlarıma güveniyorum. Daha çok çalışıp, daha çok azim edip biz bu Brezilya'ya giderek hedefimizi şampiyon olarak dönmek istiyoruz.
Hedefimiz öncelikle ilk birinci olmak tabii ki de her zamanki gibi ama ilk öncelikle e, ilk üçe girmek istiyoruz. Ondan sonra e, tabii ki eksiklerimiz çok. Eksiklerimizi tamamlayıp düzgün bir şekilde ilerleyip sıkı bir çalışmayla o eksiklerimizi kapatacağımıza inanıyorum.